Topun başında Ahmet Seven var. Bu arada Müslüm Seven de yönetim tarafından kadro dışı bırakıldı. Bunu da hatırlatmak gerekir. Ramazan. Ramazan'ın şutu çerçeveyi bulmadı. Out.
Gel gel gel.
Ahmet pasını verdi Diyadin. Diyadin çaprazda şutunu attı. Top ağlarda bir sıfır. Bir an hakem düdüğü çalmayınca gol değil mi diye baktım ama çok sert vurmuştu. Oyun tekrardan hareketlendi. MASTERTEQ takımı sağ vuruşu yaptı. Kaptandan iyi bir kontrol gelmedi. Ramazan. İsmail. Diyadin düşüncesi. Rasim ayak koydu. Topu kaptana kazandırdı. Kaptan ilk rakibinden kurtardı. Kaptan şutunu attı. Kaleci Fay. Topun başında Ahmet Seven var. Ahmet ortaladı. Diyadin dokundu, out. Bilal. Fırat ayak koydu. Fırat içeriye doğru ortaladı. Faysal uzaklaştırdı. Diyadin. Diyadin ilk rakibinden kurtardı. Güzel bir pas İsmail. Yüzde bir milyonluk fırsatı tepti. Kaleciyle karşı karşıya. Ramazan. Ramazan. Diyadin'e doğru bir pas. Diyadin. Diyadin'den İsmail. İsmail çaprazla çok sert bir şut, iki sıfır. İsmail bu kez affetmedi. Fark ikiye çıkıyor. Uzun bir top İsmail'in olduğu noktaya. İsmail çıkarttı. Hüseyin istediği gibi vuramıyor, out. Orta geldi. Direkt kalecinin kucağına. Şimdi Hüseyin. Hüseyin'den Ramazan. Ramazan araya Ahmet Seven'e müthiş bir top. Ahmet kaleciyle karşı karşıya, üç oldu. Dala Spor rüzgarı ilk on iki dakikada farkı üçe çıkartmaya yetti.
Ahmet geriye doğru döndü Faysal. Faysal'dan Ramazan. Ramazan'dan Ahmet. Ahmet'ten Hüseyin vardı orada. Ahmet geriye tekrar Faysal. Önde baskı yapmaya çalışıyor MASTERTEQ takımı. Bilal iyi açtı oyunu Dala Spor bu arada. Hüseyin. Hüseyin'den güzel bir pas İsmail. Çaprazda kaleyi gördü. İsmail topuyla uzaktan bir şut. Etkili de bir şut. Top döne döne Ramazan. Ahmet. Ahmet'ten Hüseyin. Hüseyin iki oyuncunun arasından çok güzel çıkarttı. Ramazan'a bıraktı. Ramazan şutunu attı. Diyadi MASTERTEQ kaptanı alabilecek mi? Ramazan'ın orada kaptana baskısı var. Söktü aldı oradan. Dala Spor'da Ramazan. Ramazan'dan Hüseyin. Hüseyin ilk rakibini eksiltti. Pasını vermek istedi. Defans müdahale etti. Top hala Hüseyin'de. Hüseyin'den Ahmet. Ahmet'ten Diyadin. Diyadin'den İsmail. İyi paslaştılar. İsmail ayağının dışıyla içeriye çıkarttı. Diyadin orada bir karambol yaşanıyor. Üst üste kaleciden. Diyadin atak devam ediyor. İsmail Diyadin'e çıkarttı. Çizgi üzerinde defanstan bir kritik müdahale. Üst üste net şanslar derken bu kez top out'a çıktı. Hüseyin pasını verdi Ahmet. Ahmet kalecinin kurtarışı Diyadin gelişine şut. Direğe sıyıran top out'a çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak MASTERTEQ takımı. Orta geldi arkaya doğru. Kaleci Faysal dokundu. İsmail verdi pasını. Hüseyin. Hüseyin'den Ahmet'e ince bir top, ters bir dokunuş. Şimdi top Diyadin'de, diğer kanatta top bir anda diğer kanata kadar yöneldi. Diyadin şık çalım içeriye Ahmet Seven. İstediği gibi vura. Kaleciden basit bir hata. Hüseyin gelişine şansını denedi. Out. Bilal'den Hüseyin. Hüseyin'den ters tarafa Ahmet duvar oldu. Hüseyin ona Ahmet çizgi üzerinde tuttu. Hüseyin içeriye doğru çıkartıyor. Bomboş kale İsmail tamamlıyor. dört sıfır. Ramazan. Diyadin. Diyadin araya Ahmet. Ahmet kaleciyle karşı karşıya beş oldu. İlk yarının son dakikalarında farkı iyice açtı. Dala Sporlu oyunculardan çıktığını sanıyordu. Bıraktı topu. Diyadin gelişine vurmak istedi. Etkili bir şut değil. Top MASTERTEQ takımında kaldı. Kontra atak şansı şimdi MASTERTEQ'te. Kaptan sol çaprazda kaptan çok şık bir çalım. Kaptan ikinci çalımı da attı. Bıraktı Fırat'a. Orada vurmakta gecikince Dala Sporlu oyuncular kademeye iyi girdi. Diyadin.
Diyadin verdi Ramazan. Ramazan defans spor. Ramazan arkaya doğru Diyadin bıraktı İsmail. İsmail Diyadin geriye doğru çıkarttı Hüseyin. Hüseyin'den Ramazan. Ramazan'ın şutu kaleciden kritik kurtarış. Ahmet Seven tamamlamak istedi. Çizgi üzerinde defans uzaklaştırdı. Atak devam ediyor. Gene İsmail bomboş bir fırsatı tepti. Out. Kaptan arkaya iyi sızdı. O da net bir şansı elleriyle kaleciden uzun bir degaj. Fırat indirdi, kaptanı göremeden Ramazan orada topu geri kazandı. Hüseyin dengesini kaybetti, topu kaybetti. Uzaktan bir şut. Faysal ayakları tek takımı. Artık ilk yarının son dakikaları olduğu için son şanslar diyebiliriz. İçeriye doğru bir orta. İsmail verdi pasını. Hüseyin, Hüseyin, Diyadin, Diyadin'den Ahmet. Yanalarda. İçeriye doğru bir orta kaptan. Çok net bir fırsatı bomboş kaleye kaçırdı. Spor. Topun başında Diyadin var. Yerden ortası. Hüseyin'in şutu. Dala Sporlu oyuncular bu kez paslaşarak kullandılar. İsmail, Diyadin. İsmail'in önünde kaldı İsmail. Bir an kaleci müdahale etti İsmail'e. Atak devam edecek. Ramazan'ın şutu Fırat'tan sekti. Top kaptanda kaldı. Kaptandan derinlemesine bir pas. Çaprazdan bir şut. Köşe vuruşu kullanacak Dala Spor. Ramazan şut şansı arıyor. Top Fırat'ta kaldı. Kontra atak şansı üçe bir yakaladılar MASTERTEQ takımı ama çok basit bir pas kaybı. Bilal çok kritik müdahale Dala Spor adına. Diyadin. Diyadin. Hüseyin. Hüseyin'den İsmail. İsmail'den Diyadin. Diyadin şutu out. yüzde yüzlük bir gol şansını da böyle teptiler. Kaptan Bilal var karşısında. Kaptan çok sert bir şut. Hüseyin araya doğru İsmail tersi doğru çevirdi. Orada bir karambol yaşandı. Ramazan tamamladı altı. Kaptan MASTERTEQ kaptanından kurtaramadı. Kaptan Fırat, tekrardan kaptan Fırat'tan iyi bir pas. Kaleciyle karşı karşıya Faysal.
Çizgi üzerinde çok başarılı bir kaleci gene geçit ver için. Hüseyin rakibinden kurtardı. Hüseyin Hüseyin içeriye doğru ortaladı. Ahmet'ten seken top İsmail tamamlamak istedi ama bu kez de kaleci geçit vermedi. MasterTech kalesi orta alana kadar sürdü. Verdi takım arkadaşına. Kontra atak şansı MasterTech takımı için. İçeriye doğru orta şut karışımı kaptandan aldı pasını İsmail. İsmail'den Hüseyin. Hüseyin'den Ramazan. Ramazan içeriye doğru ortaladı. Orada bir karambol yaşandı. İsmail'in topu çizgi üzerinde Rasim uzaklaştırdı. Dala Spor atağa devam edecek. İçeriye şut orta uzaklaştırmak istedi. Top kaptanda. MasterTech kaptanı Ramazan'dan geçti. Or orta şansı orta yapmak istedi daha doğrusu. Defanstan sekti. Şimdi Hüseyin ters tarafa İsmail. İsmail iyi aldı önüne. İsmail rakiplerinden kurtardı. Şutunu atmadı, bekledi. Çıkarttı Diyadin'e. Diyadin vuracak mı? Vur, vuramayınca kaptan, MasterTech kaptanı topu orada çaldı. Basit bir hata. Ramazan'ın önünde kaldı Ramazan'ın şutu. Ramazan, Ahmet, İsmail. İsmail tekrardan Ahmet'e. Ahmet çıkarttı. Sert bir şut. Hüseyin yedi sıfır. Ramazan iyi kurtardı orada topu. Ramazan içeriye doğru çıkartmak istedi Rasim. Kritik müdahale Rasim'den. Ramazan orada o kalabalıkta topa dokunmayı başardı. İsmail'e gönderdi topu. İsmail'e şutu defanstan sekti. Dala Spor atağa devam edecek. Hüseyin, Ahmet. Ahmet'ten tekrar Hüseyin düşüncesi. Hüseyin top Fırat'ın önünde kaldı. iki iki durumdalar. Fırat şutunu attı. Faysal bir an. Bilal, Hüseyin. Ters bir dokunuş İsmail. Güzel bir pas. MasterTech takım için iyi bir atak. Fırat direği sıyırıp out'a çıkılı bir noktadan free kick kullanacak. MasterTech takımı Fırat dışarıya doğru çıkarttı. Bir şut çizgi üzerinde Faysal. Bilal şık bir çalımla kurtardı. Bilal verdi Ramazan'a. Ramazan şutu çizgi çizgi üzerinde kaleci çıkarttı. Hüseyin içeriye doğru çıkartmak istedi. Diyadin kızıyor Hüseyin'e. Rasim. Rasim kaptanla oynadı kaptan. Şutu Faysal. Par Diyadin. Diyadin kurtardı rakibinden. İçeriye doğru bir orta. İsmail iyi bir kontrol gelmedi. Ahmet dokundu Hüseyin'e. Hüseyin sert bir şut daha, sekiz oldu. Dala Spor Hüseyin'le farkı sekize çıktı. Fırat kontrol edebilse Faysal'la karşı karşıya gelecekti ama çok kötü bir toptu. Zor bir topmuş durumda. MASTERTEQ sahasına.
Bir daha.
Hüseyin. Hüseyin'den pas İsmail. Çaprazla çok sert bir şut. Verdi pasına Hüseyin. Hüseyin Ramazan'a güzel bir pas. Ramazan'ın şutu. Direği sıyıran top out'a çıktı.